Merhaba bayanlar, ben Arda.
Ben de Uraz.
Ve Money Wars'un ilk bölümüne, Egg Wars'un pardon, ilk bölümüne hoş geldiniz. Ve nasıl oynanıyor derseniz, şimdi bizim generatorlarımız var. Gold, Iron, Diamond. Ama Diamond Generator daha hayatta değil. Bir dakika, Gold, Iron Generator. Mesela Iron Generator burada.
Diamond şeydi, Gold'da yukarıda.
Gold da burada yukarıda.
Ama Diamond nerede bilmiyorum.
Diamond. Nerede Diamond? En arkada mı? Burada mı?
Hı.
Diamond. Ha, Diamond'ın nerede olduğunu biliyorum ben. Bir dakika. Şuradan da gold'ları aldım. Diamond Generator da şurada. Nerede?
Diamond.
Nereden çıkıyoruz dışarı? Ha, burada. Şurada.
Bu Iron Generator abi.
Ve bunlardan iron alıyoruz ve burada harcayabiliyoruz bunları.
Aa, iki tane Iron Generator var.
Mesela ilk olarak leather armor'la başlamak mantıklı. Çünkü bir tane iron'a armor alıyorsunuz. Çok mantıklı.
Ben ikinci Iron Generator çalıştırdım.
İkinci iron generator mı var?
Evet. 20 Iron'dan ikinci level yapılıyor.
Of, çok fena bir şey girdi. Biz iron generator'ın gelişmesini istemiyoruz ki ya.
Niye ki?
Dur. Steak alayım. Çünkü iron generator pek bir işe yaramıyor da ondan.
Neyse.
Amaç mid'e build etmek yani bayağı önemli. Obsidian'le... Ha, egg var bu arada şurada. Nerede bizim egg'imiz?
İçeride.
Ha, burada egg'imiz. Amaç bunun çevresini mümkün oldukça hızlı obsidian'le çevrelemek. Çünkü diğer takımlar...
Oha, biz mid'e gitmişiz.
Oha, adam gitmiş bizim. Diamond getirsin o zaman, gel. Ve buradaki Diamond Generator bayağı iyi yerde bence. Şunu at aşağı abi. Bak biri geliyor, at onu.
Abi niye kazamıyorum? Abi ortadaki şeyi alamıyoruz.
Neyi?
Aa, Diamond Generator. Diamond'dan aldım. İki tane.
Sen al, ben koruyorum burayı.
Oha, 32 tane. Aa, gold.
Abi biri yardım etsin. Biri yardım etsin.
Abi kılıcım yok benim.
Kılıca ihtiyacın yok. Neyse ya.
5 tane diamond yaptım.
Adam aşağı atabilecek mi? Attım adamı aşağı. Ya birinin yolu var buraya. Diamond Generator yaptın mı? Yani Diamond Generator'a yetecek kadar.
Evet.
Tamam, gel bizim adaya.
Aşağı düşersen ne yaparsın?
Mid bir o kadar da riskli bu arada.
Aa, bu değilmiş lan bizimki.
Ne?
Ben yanlış adaya gittim.
Biz hangiyiz? Biz neyiz? Yeşil.
Şey, işiriz biz.
Koş.
Koşamıyorum. Aa, adam Diamond Generator yaptı zaten.
Güzel. O zaman <laughs> bize de beleş diamond gelir. Diamond Generator upgrade edebiliyor muyuz? 10 kaç diamond'ın var?
7.
Ver bana. Dördünü ver.
Gitti mi?
Adama gitti. Upgrade etmesi lazım bunu ya. Baksana abi, 10 saniyede bir yapıyor Diamond. Çok yavaş. Aa, adamlar geldi. Çabuk çabuk defans.
Hiçbir şey. Golden Apple.
Adam kazmaya geliyor ya.
Golden Apple yedim.
Adam aşağı düştü. İkisi de aşağı düştü öylesine.
<laughs>
Bir tanesi öylesine düştü, bir tanesini ben düşürdüm.
Bir sürü Golden Apple almıştım ben de.
Benim acil bir kılıç yapmam lazım.
Abi iron'ım olmadığı için Golden Apple yapabiliyorum sadece.
Dur, benim gold'a ihtiyacım var benim. Abi gelmesinler, şu egg'i kazmasınlar ya. Daha kimsenin diamond şeyi yoktur. Şunu da şöyle yapayım. Yine geldi abi.
Abi kılıcım olsa neler neler yapacağım da.
Ne bu? Bizden mi bu?
Değil değil değil, kimse bizden değil, kimse bizden değil.
Nerede?
Diamond pick yapmış. Öldü.
Bizden biri ölmedi mi? Yok artık. E biz bayağı bloklamışız bunu abi. Sen obsidyenlere başla, tamam mı?
Ya ne obsidian'i be, sensin obsidian.
Obsidyen lazım. <laughs> Abi obsidyen lazım bize, obsidyen.
Sen yap. Ben adamların şeyini kazacağım.
Adamlar durmadan gelip duruyor.
Tamam, biz de onlara gideceğiz o zaman.
Tamam bak.
Sinirlendirdiler beni.
Oha, diğer takım obsidyen yapmış. Bunlar armor için kullanacak abi bu diamondları, ben bilmiyor muyum?
O adamda lag var.
Güzel.
Adam beni punchlıyor.
Upgrade. Upgrade etti, güzel.
Abi adamlar obsidian falan yapmış, öldüm. Oo, oyun kasıyor.
Evet, yaptılar tabi. Biz yapmadık daha. Bir obsidyen kaç? Gold'la mı alınıyordu obsidyen?
Aynen.
Diamond. Kaç diamond? Hayır, 10 gold da alınıyor. Gold topla, gold topla.
Ya sen topla gold'u, ben adam ya. Gold ver bana, gold gold.
Yok ki. Oha, gold generator'ımız çok yavaş. Upgrade edeyim ben şunu. Ne? Cost 10 gold mu? Ne? Diamond'la upgrade edilmiyor muydu bu?
İkinci seviyesi.
Ha, ikinci seviyesi.
Ay şey, adamlar geliyor. Hem de full iron. Değillermiş ama olsun, full iron.
Öldü. Ve hiçbir şey kazamadı.
Abi öldü.
<laughs> Abi gold'a ihtiyacımız var bizim gold'a.
Ama benim pickaxe istiyorum ben.
8 gold. Gold generator'ı upgrade edebilsek. Etti galiba bu adam. Etti mi bakayım? Etmiş. Helalin helali var abi. Kaç bu?
Abi chest yapar mısın?
10 diamond. Ne?
Chest yap chest. Ne istiyor chest?
5 gold.
Gold'um yok.
Tamam abi bağırma. Egg'imiz falan gitmesin de. Chest yapıyorum.
Şu an gidebilir. Obsidian falan lazım bize.
Dur. Tamam.
Abi diamond şeyimiz gelişmiş değil hala.
Şuraya. Abi chest'imi aldı. Şaka mı yapıyorsun? Deniyordum nereye koyabiliyoruz diye chest'imi aldı. Ha, chest'imi geri verdi, tamam. Nereye koyabilirim?
5 diamond'ım var.
Buraya. Ha, koydum buraya bak, chest'imiz burada. İçeride.
Tamam.
Şu 5 diamond'ı var. Ben de o diamond'larla ne yapacağım? Diamond generator'ımızı geliştireceğim. Dur. Kaç? Oha, 25 diamond yok artık. Biz kaçıncı seviye yapmışız ki bunu? İkinci. Ben gold generator geliştireceğim.
Adamlar stone ne yapmış? Adamların diamondlarını çaldım. Oğlum bu adamlar ne?
Oo, bayağı geliştirmişler yalnız.
Oğlum bize sürekli dalan adamlar var ya.
Evet.
Hiçbir şey yok adamlarda. Hiçbir şey. Şu an kazıyorum. Kazamadım. Lag var. Ya da blokları kazılmıyor.
Aşağıdan kazılmıyor.
Aşağıdan değil. Öyle normal yerden.
16. Abi bayağı gold ihtiyacımız var bizim. Bizim adamlar obsidian yaptı mı? Yapmışlar bir tane. Sadece bir tane.
Her tarafını kaplamamız lazım.
Oha, her yerini yapmışlar obsidian.
Niye ben bunu yaptım?
<laughs> Tamam, bizim adamlar yapmış ya. Ben şu armorları alayım. Bizim adamlar fazla iyi abi.
Geliyor. Ne gelmiyormuş.
Bir tek kılıç kaldı benim şey olarak. En çok gelişebileceğim olarak.
Benim hepsi. Sen zırhsız alıyorsun.
Oğlum kırmızılar çok kötü. Kırmızıları bitirelim.
Tamam. Dur.
Oo abi bunda da knockback var ya.
Ok, ben ok yapmak istiyorum, ok.
Abi adam zıplayarak falan vuruyor. Bir şeyler yapıyor, ölüyorum.
Evet, zıplayarak <laughs> vurması gayet garip. Değil mi?
Evet abi.
<laughs> Öyle vurulursa daha iyi oluyor ama.
Değişik. Tamam adam tek attı ama.
<laughs> Ya nerede tek? Çünkü armorsızsın.
Çünkü armor yapmıyor kimse bana.
<laughs> Sen kendine yapacaksın armor'ı.
Ama o zaman yavaş oluyor. Al. Pickaxe'im yok şimdi.
Pickaxe'e ihtiyaç var. Oha, bizim adam bayağı. 15. Hadi. Yes, 15. Şimdi bu 15 taneyle efsane şeyler yapacağım. İlk olarak şu Archer'dan.
Hayır! Aa, aşağı düştüm. Base'imizden aşağı düştüm.
Yok artık.
Yürürken. Bütün aşağı zırh yapmıştım kendime ya.
<laughs>
<laughs> Of.
Ben bir de gidiyorum.
Düşme ya sen de.
Dur. Şu şeyleri chest'e koyayım. Al sana armor.
Oh.
Leather. Evet, bir sorundan dolayı durdurmam gerekti videoyu.
Ha, keseceksin değil mi orayı?
Evet.
Ya adam sürekli giderken beni kesiyor ya. O 4 takım. Sürü. Aa, koşma lan koşma. Lanet olsun.
Uras, oraya gitme.
Niye?
Benim pickaxe'e ihtiyacım var ya.
Ah! Oha! Öldüm.
Bizim adam çok iyi oğlum. Değişiyor herkese. Oo, Red'in egg'ini şey yaptı. Bitirdi. Ben pickaxe yapıp geliyorum. Pickaxe önemli. Pickaxe candır. Burayı kazanmıyorsun değil mi?
Abi adamlar çok iyi ya.
Biz daha iyiyiz. Süper Junky'ye bak abi. Süper Junkie çok iyi. Şuradaki daha iyi.
Kırmızılar bitti değil mi?
Ne?
Tamam. Kırmızılar geri zekalı zaten.
Evet.
Tamam 5 tane iron pickaxe yaptım. Iron değil ama. Stone.
Oo, adamlar okla vurulmamak için bayağı iyi taktik yapmış abi.
Ne yapmış?
Ben pickaxe yapıp geliyorum. <laughs> Uras elinde pickaxe'le koşuyor.
Pickaxe. Neyse kırmızılar bitti değil mi? Şimdi mavileri bitirelim.
Diamond'ı upgrade ettim ben.
Şunu neyle alabiliyorum? 10 gold. Biraz daha gold ihtiyacım var benim.
Şunu fark ettim ki Stone Pickaxe obsidian'i kıramıyorsun.
Hı. <laughs> Yok ya. Hatta efficiency ikili falan alabiliyor muyum ya? Diamond pickaxe'ı. Efficiency ikili falan alabiliyorsam.
Efficiency 3 alabiliyorsun.
Yok artık, daha neler. 10 diamond. Neyse ben toplarım 10 diamond.
Topladım ben.
Ya. Ben istiyordum onu.
Ben Iron Pickaxe yapacağım.
Neyse ben de goldlarla bir şey
Aa, al al diamondları al. Ben gold istiyorum.
yapayım. Tamam.
Gold generator'ımız geliştirdiniz mi?
Hayır. En sonuncuyu geliştirmedik. En son aşamasını.
Geliştirmişsin.
Geliştirmiş miyiz? Adamlar geliştirmiş. Şunu. Tamam. Bayağı bayağı iyiyim şu an.
Blue blue.
Ben gidiyorum. Blue'ya gidiyorum.
Blue.
Her şeyim var. Blue. Blue nerede? Solda mı ileride?
Tam kaçta.
Tam karşıda, tamam. Abi Yellow'a niye gitmiyoruz? Bu ne yapıyor abi?
Çünkü yellow iyi. Öldür öldür.
Beleş diamond vermeye çalışıyor bana. Yok, aşağı düşecek. Aa, aşağı düşmedi. Aa, bunlar eşya düşürmüyorlarmış ya. Keşke eşya düşürselerdi. Of, OP.
Düşünmüyorum.
Şu an gidiyor musun?
Hayır. Acıktım. Burada okla bekleyen adamlar var. Sarı zaten çok fena. Sen onu indir. Ha, indir.
Adam cuk. Aha! Nasıl düşmedi o? <laughs> 2 2 two shot abi, two shot.
Öldüm.
Abi
Ölmedim. Ne oluyor?
ben okla vuruyorum. Hadi. Niye vuramıyorum abi? Ya geber ya. Adam öldü.
Tamam, onu öldürmek mesele değil.
Ben Yellow'a gideceğim. Abi Blue da çok iyi. Blue kötü değil ki.
Bu nasıl gözlü? Hiç zırhı falan yok kimsenin.
Bunların var mı? Bunların varmış, evet.
Ben de hallederim. Ya.
Abi bir base'lerine girdim mi? Pentam var orada ya.
Bak bak. Girdik abi base'e.
Ne yapıyorlar abi?
Hop hop cuk.
Adamlar, oha, adamda öyle bir lag var ki.
Lagger hacker bu. Oo diamond. Oo. One shot. Okay.
Ben diamond kılıç yapmamış mıydım? Hayır hayır hayır, kazamadım ya. Abi tam kazıyordum ya.
Ne oldu?
Onu kazabilsem şey, bloklarını kazıyordum. Yapamadım. Son anda ama. Çok az kalmıştı. Obsidyenlerini kırsam şimdi gidip egglerini kırardım ben.
Oha, pickaxe'e bir tane vurdum, öldü.
Ben leather armor stackleyip chest'e gideceğim ya.
Pickaxe.
Leather armor yeter bana. Hepsinden bayağı bir alacağım ben.
Abi gemiyi kazamıyorsun, o kötü ya.
Ne? Evet. Niye böyle stackleniyor bunlar? Abi stacklenme. Güzel.
25 diamond istiyor 4. seviye için.
Abi gold generator'a ihtiyacımız yok.
Nasıl yok? Efficiency 3'lü şey yapacağım ben 10 diamond.
Tamam. Bir tane de chest. Chest yapsana, chest. Bir tane daha.
Yok yok.
Heh. Burada varmış.
Bak efficiency 3'lü kazmam var.
What? Chest yapmadım chest.
Var.
Ne yaptım bilmiyorum. Gold'lar gitti. Abi ya. <laughs> Abi fail'a bak ya.
Ne oldu?
Böyle kalmasın abi. Chest'i yanına koyamadım. Şaka mı abi bu?
E kaz.
<laughs> Kazdım. Ve chest gitti. <laughs> Abi ne yapayım abi? Bilmiyordum ki chest'in gideceğini.
Abi obsidyen kazılmıyor.
Kazılıyor. Ben daha demin bayağı yakınlaştım obsidian'ı kazmaya. Efficiency 3 pickaxe zamanı.
Ben de şu an kazıyorum. Hayır, aşağı attı beni adam.
Tamam, bir daha efficiency 3 pickaxe.
Abi!
Ne?
Tam kazıyordum. Sarsar kala vurdu adam.
Lan! Aa! Ne bu? At. Oo. Oha, <laughs> canım çok az. Ben de ne oluyor diyorum abi.
Ne olacak ki az olsun? Oha, 16 diamond.
Hadi bakayım. Wood sword'ları da stackleyeceğim chest'e.
Bu değil, stone yap. Bak 3 tane diamond, bir tane diamond pickaxe yaptım ben kendime.
<laughs> Uras chest'e bak.
Ben Diamond Pickaxe yaptım. Ama abi canım az benim de ya. Gold Apple.
Bak beni koru, beni koru, bitirelim.
Gel birlikte gidelim. Şunları da yiyeyim.
Şeye, Blue'ya.
Gold Apple'ları yiyip gidiyorum.
Abi ben sadece biz gidiyoruz. Diğerleri hiç gitmiyor. Bizim base boş. Yani gelip kazabilirler. Oha oha, sarıya dalıyoruz.
Gelen dalalım sarıya.
Dalıyoruz, dalıyoruz şu an.
Diamond Pickaxe'im daha çok vuracak zaten kılıcımdan. O yüzden. Ben niye kılıç yaptım bilmiyorum. <laughs> Aa, <laughs> düşüyordum. Yes, kırdık mı? Kazdık mı bunu?
Kazdık.
Güzel.
Adamı vuramıyorum, adamı vuramıyorum, adam hack.
Of, ne kase attım be. Efsane ne kase attım.
Adamlar öldü mü?
Evet, öldüler. Hayır, 3 tane daha. Oha, 3 tane daha yellow var. Gel.
Acıktım abi ben.
Gel blue.
Adamların yemeği yok. Diamond'la yemek alınıyor mu? Oha, 32 diamond yok mu?
Gel blue'ya gidelim, blue'ya.
Oğlum açım aç.
Yani.
Yürüyemiyorum.
Ha, o kadar. Desene. O super Joe bu neyse artık gidiyoruz.
Biz iki tane pasta.
O kazdık.
Pastayı koyamıyorum, lanet olsun. Lanet olsun yani.
Kazdık, kazdık. <laughs>
GG abi. Kazandık mı?
Hayır, daha değil. Öldüm ben. Öldüm.
Tamam, biz istediğimiz kadar doğabiliyoruz.
Hadi. Abi alacağız oyunu, yes.
Abi biri savunsun, savunsun, sen base'de kal.
Ben base'deyim zaten. Bu bizden değil mi? Güzel. <laughs> Ben de Leather Armor Wood Sword gidiyorum.
Gitmene gerek yok, biri savunsun. Ama öldürdüğümüzde bitiyor.
Nerede?
Neredeler abi adamlar?
Blue'dalar herhalde.
Sarıdakiler nerede? Sarılar nerede?
Oha, Blue'lara bak. <laughs>
Sarıdakiler nerede abi?
Blue'lar hala egg'lerini blokluyor.
<laughs>
Gel gidelim ikimiz. Ay, PvP is Extreme'le gidelim.
Abi şey, ben hala Yellow'ların nerede olduğunu anlamadım. Ha, Yellow'lar base'lerindeler hala. Keseceğim onları.
Kesemedim.
Adam full iron çıktı. Öldüm.
Hadi geber geber. Yes. Abi bir tane kaç kişi kaldı? Bu adam kaldı. Yes yes yes. Bitti mi blue'lar? Abi bir kişi daha var. Nerede bu? Oha, 37 diamond'ı var adamın. Yok artık, bu adam ne yapmış be?
Abi yellow'lara gidelim. Yellow'lar bitmedi.
Bittiler. Biz bitirdik. Ben yellow'lardayım zaten. Abi ne yaptım ben? <laughs> Yanlışlıkla 10 tane.
Adam arkanda yellow. Ay yok. Sen değil misin abi?
Nerede yellow?
Aa beni kesiyor şu an. Abi yellow'la base'lerinde iki tane adam var.
Hayır, zaten yellow'lardan. Aa, iki kişi. Base'lerinde yok. Base'leri bitti.
Oğlum bitmedi. Neyin kafasındasın ya adam?
Ben base'lerindeyim.
O zaman yanlış base'desin.
Yellow base'deyim.
O zaman niye adamları görmüyorsun? Beni 3 kere.
Ne? Bug'ı gördünüz siz. Bug'ı gördünüz.
Ne oldu?
Abi almışsınız bütün armor'ımı ya.
<laughs> Ne tek adam.
Ya leather armor bayağı işime yaradı daha demin. Videoda göreceksin. Bayağı deştik adamla yani.
Evet güzel. Videoyu izlemişim.
Tamam.
<laughs> Adam ölecek.
Ben bundan sonra sadece kılıçla gideceğim.
Abi adam çok vuruyor ya. 3 atıyor adam.
Adamın neyi var abi?
Diamond kılıç.
Bu kadar mı?
Evet.
Ben sanıyorum enchantli bir şeyler var. Nerede adam?
Base'de. O merkez base'de.
Ha, Diamond Generator'ın oradalarmış.
Sen nerede sanıyordun?
Gerçek base'lerinde yani, bildiğin
Sen arkalarına nasıl geçtin peki?
shopların olduğu yerde falan.
Oraya nasıl gittin? Adamın canı niye gitmiyor ya?
Adamın canısına gidiyor.
Gitmiyor.
Hadi ya, bir kişi öldüremiyor adamı. Abi bildiğin Iron Armor'la gidebiliriz yani. Heh, bizim adam en azından akıl etti bunu. <laughs> Geldi sadece bu da zorla. Oha, bu adam da Diamond bıraka bıraka. Adamın can...
Ben hiçbir şeysiz gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Neden böyle bir şey yapıyorum ben?
Abi yok, böyle sonsuza dek ölürüz ya. Diamond beklememiz lazım. Chain armor.
Aa!
Abi en azından chain armor'a falan ihtiyacımız var. Oha, bu adam bildiğin middekileri alalım abi. Ben middekileri alacağım. Bildiğin armor yapacağım. Ok falan yapacağım öyle.
Evet. Bence de öyle yapmaz.
Nerede bu giriş?
Oğlum bow çok pahalı ya.
5 tane mi? Abi sadece 5 tane var burada.
12 tane diamond istiyor.
Ben de burada duracağım. Bunun üstünde. Level 1. Upgrade etmeyeceğim yok. 10 olsun gideceğim. Hayır, 10, 20 olsun gideceğim.
Bizim oradaki Diamond Generator boş mu?
Boş.
O güzel, ben oraya gidiyorum.
Ama adam var orada. Yani bir şeyler yapıyor.
İşte.
Abi blok şey yapıp arkadan gidelim.
Olabilir.
Olabilir de yapalım.
Bir türlü şey yapamadık ama adamları alamadık ya.
Çünkü adam orada pusmuş durumdalar yani. Aa, öldü galiba. Yok, ölmemiş.
<laughs> Bütün diamondları ben alıyorum.
Öldürüyorum. Ölmedi. Niye aşağı düşmüyor bunlar? Oğlum
Yes, has been eliminated from the game. Bir adam aldık.
evet. İyi ettik.
Hı, adam gitti. Çünkü ben burada duracağım full.
Sonra yürürken aşağı düşüyor. Tam bir tane adam kaldı. Onunla sürekli dalsak alırız yani.
Evet.
Ne kadar regenleyebilir ki?
Baya.
Olsun. Pickaxe'imiz olsa şu bloğu kıracağız.
Tabi biraz da bu için de alayım ben. Hadi.
O Golden Apple yiyor. O abi tek attı ya.
Aldınız ya. Aa, oo bitti. Oh yeah.
İşte bu be. Ben olmasam ne yapacağım?
<laughs>
Yalnız o adama ben bayağı vurdum.
İlk Money Wars, pardon Egg Wars yine. İlk Egg Wars bölümünde beraberdik. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve favorilerinizi almayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.